Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün banka soymaya gideceğiz. Banka soyacağız. Arkamda gördüğünüz arkasında kendisini saklıyor. Evet. Recep abiyle beraber Kara Ali, görüyorsunuz Kara Ali'nin gözlerini, çok korkunç. Akşam görseniz yani korkabilirsiniz yani. O kadar korkunç bir adam. Kara Ali ile beraber Recep soyguna gidecekler. Görüyorsunuz arabamızı da aldık geldik. Recep abi atla arabaya. Evet, vakit kaybetmeden gidelim bankayı soyalım. Recep abi biraz önce tekme attı arabaya. Biraz yamulttu ama idare edeceğiz artık. Kapı tam kapanmıyor gibi. Neyse olsun. Soygun arabası. Zaten birazdan ne hal alır bilinmez. Recep abiye bakalım yakından. Recep abi soyacağız değil mi abi? Soyacağız değil mi abi? <laughs> Kötü bakıyorsun Recep abi. Hadi gidelim.
How long does this shit take to work?
Evet. Şimdi soyguna gidiyoruz. İnşallah bugün yakalanmayız. Leyla ile Kazım belki bizi yakalar. Recep abinin böyle işler yaptığını bilmiyorlar. Kara Ali onu ikna etti. Bugün soygun gerçekleştirecekler. Arabayı nereye koyalım Recep abi? Banka burası. Bak. Bankayı görüyor musun Recep abi? Buraya bak, buraya. Şuraya koyalım bari. Hemen şunun önüne. Buradan kaçması kolay olsun.
Getting to where the whole damn fucking garbage.
Hadi in Recep abi, in. Silahımızı alalım. Al silahı eline. Gel Recep abi, gel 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 gel. Direkt kameralara. Bu bir soygundur lan. Kıpırdayanı dağıtırım ha. Gel Recep abi, gel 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 gel. Şu kameraları indireyim. Bir tane daha var kamera içeride. Recep abi dur, içeri atlama sakın ha. Tamam, atladı. Tamam gel, ben şurayı açacağım şimdi. Kasayı açacağım. Şu kapının şifresine girmemiz lazım arkadaşlar. Polisler gelmeden. Çabuk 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 çabuk. Evet, şifremizi girmemiz lazım. Yoksa bu kapıyı açamıyoruz. Hemen şifreyi girelim. Altınlara, paralara kavuşalım. Zannediyorsam burada altın vardı. Para yoktu galiba. Neyse. Evet. Oo Recep abi gel bakalım, Recep abi gel. Ha, burada ne varmış? Oo, burayı açmamız lazım. Hemen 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 hemen. Polisler gelmeden. Hadi Kara Ali hadi. Az mı soygun yaptın sen be? Hadi Kara Ali. Evet, bu kasayı açar açmaz Biraz kaldı. Hadi Kara Ali. Hadi aslanım benim. Hadi aslanım son kez. Oldu artık. Hadi oldu. Hadi çabuk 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 çabuk. Tamam. Hemen gidelim buradan. Recep abi yürü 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 yürü. Kamera çekti zaten yukarıdan. Recep abi hadi. Recep abi eyvah. Oh. Recep abi çıkalım, polisler geldi, yürü. Recep abi çıkalım. Ulan kim aradı lan polisi? Ulan sizi mahvedeceğim birazdan. Koş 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 koş. Recep abi koş. Recep abi. Recep abi. Çabuk gelsene. Recep abi. Ulan Recep abi içeride kaldı. Hadi Recep abi gel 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 gel. Atla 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 atla. Arabayı mahvettiler Recep abi ya. Şunlardan kaçıp gidelim Recep abi. Ah. Arabayı ne hale çevirdiler Recep abi ya. Kaçalım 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 kaçalım. Abi. Polisler atlatmamız lazım Recep abi. Ops. Çarptık. Şuradan gidelim. Arabayı değiştirsek iyi olacak. Şu polislerden kurtulabildik mi? Of. Recep abi. Benim bir planım var Recep abi. Bu arabayı değiştirmemiz lazım. Anca öyle kaçabiliriz. Yoksa çok zor. Sen sık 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 sık. Atla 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 Recep abi atla. Atla buraya gel. Çabuk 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 çabuk. Atla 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 atla. Kaçalım gidelim. Hadi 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 hadi. Aslında soymamız gereken bir yer daha var ama. Recep abi sen sık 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 sık. Bunlardan kaçmamız lazım. Oğlum her taraftan engel oluyorsunuz bize be. Evet arkadaşlar, polisleri atlatabilirsek diğer yeri soymaya gideceğiz. Ama bakalım görünürde biraz zor gibi. Çünkü her tarafı çevirmişler. Evet hadi. Hadi atlatırsak. Hadi. Buraya gitmeyelim. Orada polisler var. Şu tarafa gidelim. Hadi. Hadi aslanım benim. Hadi. Atlatmamız lazım polisleri. Orada bir tane daha geliyor. Şuradan kaçalım.
Evet. Şimdi başardık galiba. Hadi. Biri önümüze çıkacak. Bak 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 kamera. Oo! Bir atlatamadık ya. Bir atlatamadık ya. Şuradan diğer soygun yapılacak yere bakalım hemen. Şurayı bir atlatabilirsek. Ha, şöyle gidelim. Tamam, dümdüz kaçalım buradan. Hadi aslanım, hadi aslanım, hadi. Elimizle ayağımızla yine gidiyoruz ya. Recep abi ne yapacağız? Recep abi etraf polis dolu Recep abi. Şuradan parktan gidelim artık. Oh be Recep abi kaçtık be. Oh be Recep abi be. Gel Recep abi gel. Şu halimize bak. Suratımız muratımız gel. Dikkat çekmeyelim Recep abi gel. Recep abimizi arabaya bindirelim. Neyse diğer soygun yapacağımız yer neredeydi? Burada yapmıştık galiba ilk soygunu. İkinci soygun da gidelim. Şurada yapalım o zaman. Buraya gidelim bir de soygun yapalım. Ama önce bir arabayı değiştirelim. Gidelim bir araba çalalım. Ondan sonra öbür bankayı da soyalım. Şurada arabalar var. Abim benim be. Sen olmasaydın nasıl yapacaktık abi be? Recep abim be. Hangisini alalım? Şuradan bir araba çalalım hemen. Gel Recep abi gel. Gel. Atla hemen atla. Şunu kırayım ben camını. Hadi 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 hadi. Hemen diğer yere gidiyoruz. Hemen diğer bankayı da soyduk mu? İşimizi bitirdik. Recep abi iner inmez silahını al eline, hemen sıkacağız çünkü. Alarma bastılar. Bu sefer de alarma basarlarsa o bankayı mahvedeceğim ha. Çekil çekil çekil. Neyse buraya geldik. Burada dikkat çekmeyelim. Burada yavaş yavaş. Evet. Tam da önüne koyacağım. Oradan kaçıp gideceğiz. Yolun kenarına koyalım. Ya da o karşıya geçmemiz lazım bir de değil mi? Karıştırdım ama <laughs> o tarafı banka sandım. Neyse. Şöyle koyalım. Hadi Recep abi. Kalabalık. Mekan. Direkt eline al. Pompalıyı. Hadi Recep abi. Hadi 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 hadi. Bu bir soygundur. Kıpırdayanım. Şu kameraları dağıtmamız lazım.
Crazy as hell.
İndiremedik kamerayı ya. Böyle acemi soygun <laughs> mu olur ya? Hadi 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 hadi. Gel abi Recep abi gel. Dikkat et kendine. Silahını elinden düşürme Recep abi.
This ain't. This is the problem.
Gel. Burayı biz açamıyoruz. Şunu açtıracağız. Çabuk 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 çabuk. Kapıyı açmaya, kapıyı açmaya. Yürü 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 yürü. Yanlış bir hareketini görürsem sıkarım kafana. Recep abi gel.
Democrat!
Yanlış bir hareket yaptığı anda sıkacağım kafasına. Aç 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 aç. Sen mi bastın lan yine?
Reload!
Sen mi bastın yine?
This place is crazy as hell.
Allah seni kahretsin. Gel şuraya, bayıldı. Hadi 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 hadi. Buradan yine soygun. Hadi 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 hadi. Hadi aslanım, hadi aslanım, hadi aslanım. Burayı da soyup da kaçtık mı tamamdır bu iş. Hadi Karali hadi. Hadi aslanım benim hadi. Hadi Karali. Son kez, son kez. Son kez. Tamam oldu. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Recep abi önümden çekil Recep abi. Hadi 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 hadi. Kim bastı? Dur bir dakika bir dakika bir dakika. Ulan sizin sisteminizi de. Hadi Recep abi. Gel yürü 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 yürü, bekletme beni. Hadi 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 hadi. Polisler var dışarıda, yürü. Recep abi atla. Atla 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 atla. Çatışma çıktı Recep abi atla. Sık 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 sık. Yağdır Recep abi yağdır. Sık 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 sık. Sıksana Recep abi sık. Yağdır. Aslanım benim be Recep abim be. Kaçalım gidelim buradan. Oo. İkinci bankayı da soyduk arkadaşlar. Recep abim benim be. Abim olmasa zaten nereye? Güzel sıkıyor ama ha. Bunları da atlattık mı? Bu işi bitirdik. Oo. Oğlum durun lan. Hadi. Polisleri atlattık mı bu iş bitti. Oraya değil, orada polis var Recep abi. Oraya gidemeyiz abi. Oraya gidemeyiz abi.
Hadi. Bir tane ekip geldi karşımıza. Sık Recep abi, sık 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 sık. Sık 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 sık. Oo, aşağısı polis dolu. Nereye kaçacağız? Nereye anlamadım. Oo. Şurada, şuradan hadi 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 hadi. Sık Recep abi, sen sık. Adamın dibisin be. Evet arkadaşlar, polisleri atlattık mı? Atlatabilirsek şayet. Valla bayağı bir zor olacak ha. Bunlar bizi rahat bırakmıyor. Şuradan bir aradan kaçalım bari. Ha. Buradan kaçalım, aşağı doğru inelim. Hadi, etrafta polis yok. Of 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 of. Çok kötü çarptık ya. Arabayı ne hale çevirdik ya. Neyse hadi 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 artık, hadi artık. Atlattık gibi. Yok, bir tane daha geldi önde. Neyse, yanından geçip gideceğiz. Recep abi sık. Sık sık. Şu ana yola çıkarsak Recep abi oradan. Bu ana yola çıkmamız lazım arkadaşlar. Yoksa işimiz çok zor. Bu şehirde barındırmayacaklar bizi artık. Sık. Recep abi güzel sıkıyor ama faydası yok. Çünkü adamlar durmuyor. Adamlar bir tür ayrılmıyor arkamızdan. Atlatırsak kurtulacağız. Karşıda bir tane daha var. Umarım yukarıda bir yerdedir. Ters şeride girdik ha, inanamıyorum. Oo, oo. Polisleri bilerek kaybetmiyorum. Soygun gerçekçiliği olsun diye. Kaçalım şuradan artık. Hadi hadi artık hadi. Evet, şuradan dağ tarafı artık gidelim artık. Evet Recep abi, başardık galiba. Arabayı kırmasak başaracaktık Recep abi. Kendimiz kırdık arabayı. Hadi artık hadi. Zor zaten ya. Bayağı bir zorladı bizi. Dur Recep abi dur.
Evet arkadaşlar, sonunda kaçabildik. Vallahi canım çıktı ya. Canım çıktı ya. Recep abi yüzünden ilk soygunda biraz yavaş hareket etti. Recep abi, senin hataların var ama yine de seni seviyorum. Senden beraber soygunumuzu gerçekleştirdik. Evet arkadaşlar, bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hadi Recep abi, kendine iyi bak. Görüşürüz öbür videoda.